Merhaba arkadaşlar, Tarık'la Fizik YouTube kanalıma hoş geldiniz. AYT Fizik deneme çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, zaman geçirmeden hemen birinci sorumuzdan başlayalım. Günümüzde inşaatlarda yapımı hızlandırmak amaçlı büyük vinçler inşaat alanına inşa edilir. Şekildeki vinç O noktasından geçen düşey eksende kurularak K bölgesinde dengeleyici ağırlıklar, L bölgesinde ise yük kaldıracı bulunur. Vincin çalışması ile ilgili olarak 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar yükün ağırlığına P kadar diyeyim. Arkadaşlar yük bu tarafa doğru devrilmek ister. Peki yükü dengelemek için burada ağırlıklar konulmuş. Ağırlıkları da aşağı doğru G kadar desem. Sistem dengede olduğu için şu vinçin şu noktasına göre torkları birbirine eşit. Şuranın kol uzunluğunu A, şu kol uzunluğuna B desem meşhur tork yöntemi. Kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu. Yani G çarpı A eşittir P çarpı ne kadardır B. Arkadaşlar genelde bu tür sorularda şey sorulur. Şu yük daha fazla kaldırmak için, yük değerini artırmak için tabii ki yük kolu olan B'yi kısaltmak lazım. Peki buna göre hangileri doğrudur? 1. K bölgesine konulan ağırlık devrimi önlemek amaçlıdır. P ağırlığından dolayı bu tarafa doğru döner. P'yi dengelemek için, devrimi önlemek için G ağırlığı konulur. Birinci ifade doğru. Yükün bağlandığı L kolu iki yönünde çekilerek taşınabilecek maksimum yük artırılır. Arkadaşlar iki yönünde çekilince dengelemek için P ağırlığı küçülür. O zaman bu değil, tam tersi bir yönüne çekilmeli ki taşınabilecek yük miktarı artsın. İkinci ifademiz yanlış. 3. Yükün bağlandığı L kolu için H yüksekliği artırılırsa taşınabilecek maksimum yük değişmez. Arkadaşlar taşınabilecek maksimum yük H miktarına bağlı değil, A ve B kol uzunluğuna bağlıdır. Arkadaşlar üçüncü ifade doğru olur. Cevap şıkkı 1 ve 3 C'dir. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuz. Bir dart oyuncusu elindeki dart okunu yatay doğrultuda 10 metre bölü saniye hızıyla atıyor. Ok oyuncunun elinden çıktıktan 0,2 saniye sonra düşey duvardaki hedef tahtasını tam ortadan vuruyor. Hedef tahtasının orta noktası yerden 1,73 metre yüksekte olduğuna göre dart oku oyuncunun elinden çıktığı anda yerden yüksekliği kaç metredir?
Arkadaşlar şekli çizelim. Bunun üzerinde anlatalım. Bir cismi veya dart okunu bu tarafa doğru yatay doğrultuda atıyor ve atım hızı 10 metre bölü saniye. Arkadaşlar normalde böyle gidecekti ama yer çekilmesinden dolayı aşağı doğru hareketi var. Ve arkadaşlar dart okunun tam ortasına isabet ettiriyor. Dart okunun tam ortasının yerden yüksekliği arkadaşlar ne kadarmış? 1,73 metre. Ve arkadaşlar şu aradaki toplam mesafe bu kadar arkadaşlar aşağı düşmüştür. Bizim için arkadaşlar dart okunun toplam yerden yüksekliği soruluyor. Ve süremiz arkadaşlar kaç saniyeymiş? T eşittir 0,2 saniyeymiş. Şimdi arkadaşlar ilk önce yatay doğrultuda aşağı doğru H üssü kadar sapar. H üssü sapma miktarının formülü. Arkadaşlar 1 bölü 2 GT kare vardır. Formülümüz buydu. 1 bölü 2 G değeri arkadaşlar 10. T dedi 0,2 o 2 bölü 10 karesi 4 bölü 100 olur. Arkadaşlar 4 bölü 100 ise sıfırlar birbirini götürür. 4'ü 2'ye bölsem 2, 2 bölü 10, 0,2 metre ya da arkadaşlar 20 santim. 0,2 metre kadar yere doğru iner. Peki dart okunun yerden yüksekliği ne kadar? 1,73, 0,2 daha 1,93 olur. Cevap şıkkımız ne oluyor? Edirne'dir. Evet arkadaşlar üçüncü sorumuz. Bir bilardo oyuncusu şekilde görüldüğü gibi bilardo sopası ile 200 gram kütleli K topuna vuruyor. Sopanın topa uyguladığı ortalama itme kuvveti 20 Newton olup top ile etkileşme süresi 0,1 saniyedir. Buna göre K topu her bakımda özdeş olan L topuna merkezi ve esnek çarparsa L topunun çarpışmadan sonraki hızı kaç metre bölü saniye olur? Tüm sürtünmeleri ihmal ediniz. Arkadaşlar ıstakayla topa vurduğumuz anda uygulanan itme sonucunda toplar birbirine vurur. Yani momentumları değişir. İtme momentum değişimiyle eşittir. Sorumuzu oradan çözeceğiz. İtmenin de formülü neydi? Kuvvet çarpı geçen zaman. Arkadaşlar momentumda M çarpı V kadardır. Peki uygulanan kuvvet ne kadardı? 20 Newton kadar. Çarpı etkileşme süresi 0,1 saniye. Cismin kütlesi arkadaşlar 200 gram verilmiş ama bunu kilograma çevireceğiz. 0,2 kilogram çarpı arkadaşlar topun hızı. Şu sıfırlar karşılıklı birbirini götürür. 22'ye bölsem arkadaşlar topun hızı 10 metre bölü saniye olur.
Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuz. Elektriksel bakımdan nötr olmayan durgun yüklerin birbirine uyguladığı itme veya çekme kuvvetine Coulomb kuvveti denir. İki yükün birbirine uyguladığı Coulomb kuvveti ile ilgili 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar mini bir konu tekrarı yapalım, formülü yapalım. Şurada arkadaşlar iki tane yük, bir tanesi Q1, bir tanesi Q2 olsun. Ki aynı işaret yükler birbirini iter, zıt işaret yükler birbirini ne yapar? Çeker. Aradaki mesafe D kadar her zaman merkezleri arasında alınır. Peki bunlar aynı işaret olsun. Yani Q1 de artı, Q2 de artı olsun. Bu onu ne kadar iterse arkadaşlar o da onu o kadar iter. Kuvvetler büyüklükçe birbirine eşit ama yönce birbirine ters. Aralarında oluşan elektriksel kuvvet ki ona Coulomb kuvveti deniyor. Kuvvet şudur: K çarpı yüklerin çarpımı Q1 çarpı Q2 bölü aradaki mesafe nesi? Karesi. İşte arkadaşlar yüklerin çarpımıyla doğru, uzaklığın karesiyle ters orantı olan Coulomb kuvveti. Buna göre hangileri doğrudur? 1. Yükler arasındaki ortamın elektriksel geçirgenliği artarsa yüklerin birbirine uyguladığı Coulomb kuvveti artar. Arkadaşlar elektriksel geçirgenlik bu Coulomb katsayısıdır, sabitidir. K eşittir 1 bölü 4 pi elektriksel geçirgenlik olan epsilon sıfırdır. Peki elektriksel geçirgenlik artarsa, E0 değeri artarsa K değeri azalır. K değeri azaldıkça F kuvveti azalmalı, artar diyor, bu yanlış. 2. Cisimlerin yük miktarları ve aralarındaki uzaklık iki katına çıkarılırsa kuvvetin büyüklüğü değişmez. Arkadaşlar bu cismin yük miktarı iki katına çıkarıldı. Bu cismin yük miktarı iki katına çıkarıldı. Çarpınca burası 4 katına çıkmış olur. Aradaki uzaklık iki katına çıkarılınca onun karesi yine 4 olur. 4'ler birbirini götürür. Yine aynı kuvvet F kuvveti olur. Kuvvet değişmez. İkincisi doğru. Yükler arasındaki ortamın Coulomb sabiti. Arkadaşlar Coulomb sabiti şuradaki K değeridir. Coulomb sabiti artırsa kuvvetin büyüklüğü artar. Coulomb sabiti artarsa kuvvet değeri de artar. Üçüncüsü doğru. Cevap şıkkımız ne oluyor? Denizli'dir. Evet arkadaşlar 5. sorumuz. Hava sürtünmelerinin önemsiz olduğu ortamda bir basket topu yatay düzlem üzerindeki sürtünmesi bir destek üzerinde şekildeki gibi dönmektedir. Buna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? 1. Dönüş sırasında topun açısal hızı ile açısal momentumu aynı yönlüdür. Arkadaşlar önce yönünü bulalım, sonra formül üzerinde anlatalım. Bu top bu tarafa doğru dönmüş olsun. Arkadaşlar açısal momentum yönü sağ el kuralı yöntemiyle bulunuyordu. Dört parmak dönüş yönünü, baş parmak da açısal momentum yönünü gösteriyordu. Arkadaşlar bu tarafa doğru döndükçe açısal momentum ne tarafa doğru? Yukarı doğrudur. Peki açısal momentum yukarı doğru L ile. Arkadaşlar açısal momentumla açısal hız aynı şekilde bulunur.
Dört parmak yine dönüş yönünü, baş parmak yine açısal hızın yönünü gösterir. Arkadaşlar her zaman açısal momentumla açısal hız aynı yönüdür. Şimdi formülünü yapıştıralım. Açısal momentum hangi harfle gösteriyorduk? L ile. Açısal momentum eşittir I eylemsizlik momenti çarpı açısal hızdır. Arkadaşlar açısal hızla vektörel, açısal momentumda vektörel ve açısal momentum açısal hız, bunların ikisi hep aynı yönüdür. Cisim ister hızlansın ister yavaşlasın aynı yönü diyor. Birinci ifademiz doğru. Dengenin bozulmadığı düşünüldüğünde K noktasından serbest bırakılan bir macun topa yaklaşırsa, yapışırsa topun eylemsizlik momenti azalır. Arkadaşlar topa yapışınca topun kütlesi ne yapıyor? Artıyor. Eylemsizlik momentinin formülü neydi? Duyar gibiyim. M R karedir. Arkadaşlar R yarıçapı sabit. Peki macun topa yapışınca kütle arttığı için eylemsizlik momenti de ne yapar? Artar, azalır diye bu yanlış. 3. Topun dönme frekansı artırılırsa açısal momentum artar. Arkadaşlar açısal hızın formülü 2pi bölü t ya da 2pi nedir? F. Frekans artarsa açısal hız değeri artar. Açısal hız değeri artarsa açısal momentum değeri de tabii ki de ne yapar? Artar. 3 doğru. Cevap şıkkı 1 ve 3 Denizli'dir. Evet arkadaşlar 6. sorumuz bir çember hareketle ilgili güzel bir soru. Kütlesi 800 kilogram olan bir otomobil şekildeki gibi 50 metre yarıçapındaki dairesi bir viraja 10 metre saniye sabit sürat ile giriyor. Otomobil ile yol arasındaki statik sürtünme katsayısı 0,8 olduğuna göre yolun otomobile uyguladığı sürtünme kuvveti kaç Newton'dur? Arkadaşlar çembersel harekette cisim dengede değildir. Bir net kuvvet vardır. Net kuvveti her zaman çemberin merkezine doğru, içe doğrudur. Peki arkadaşlar bu cismi etkeden kuvvetler neler? 1. Yatay düzlemde olduğu için bunun aşağı doğru bir ağırlığı vardır mg. Bir de yüzeyin normal kuvveti vardır yani onlar birbirini götürür. Bu kuvvetlerin neti arkadaşlar ortam sürtünmeli olduğu için sürtünme kuvvetidir. Sürtünme kuvveti sonucunda cisim çembersel hareket yapar. Sürtünme kuvveti net kuvvet eşittir. Peki burası önemlidir arkadaşlar. Merkezi denilen bir kuvvet yoktur. Var olan net kuvvetlerin bileşkesidir. Net kuvvet aynı zamanda burada merkezcil kuvvet eşittir. Peki arkadaşlar sürtünme kuvvetinin değerini bulalım. Sürtünme kuvvetinin formülü Kn ya da yatay düzlemde KMG'dir. K değeri arkadaşlar 0,8. M dedi arabanın kütlesi 800 kilogram. G dedi 10. Sıfırlar birbirini götürür. Arkadaşlar sürtünme kuvvetinin değeri 8 çarpı 8'den 6400 Newton kadardır. Arkadaşlar sürtünme kuvvetinin maksimum değeri 6400 Newton kadardır. Peki bu değerlere kadar bütün değerleri alabilir.
Arkadaşlar peki merkezi kuvvetin formülü neydi? Merkezi kuvvetinin formülü M V kare bölü neydi? R'ydi. M arabanın kütlesi 800 çarpı V dedi 10, onun karesi 100 bölü R dedi yarıçap 50. Sıfırlar birbirini götürür. 80'i 5'e bölsem 16. Arkadaşlar burada merkezi kuvvet 1600 Newton kadar olur. Peki arkadaşlar sürtünme kuvvetinin değerini soru. Arkadaşlar sürtünme kuvveti maksimum değere kadar tüm değeri alabilir. 1600 Newton merkezi kuvvetse o kadarlık bir sürtünme kuvveti vardır. Zaten sürtünme kuvveti, net kuvveti, o da merkezi kuvvet, onlar birbirine eşittir. Cevap şıkkımız ne oluyor? Ceyhan'dır. Evet arkadaşlar 7. sorumuz. Üzerine sabit aralıklarla sarım yapılan bir bobin ve mıknatıs ile şekildeki sistem kuruluyor. Mıknatıs bobinden şekildeki gibi sabit ve hızıyla uzaklaştırılıyor. Buna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar mıknatıslarda manyetik alan çizgisi N'den S'e doğrudur. N'den bu tarafa doğru şiddeti B kadar desem. Peki mıknatıs bobinden uzaklaşır. Uzaklaşınca bobin üstündeki manyetik alan şiddeti ne yapar? Azalır. Manyetik alan şiddeti azalınca azalmasını istemez. Artırıcı etki hemen aynı yönde bobinde bir manyetik alan oluşturur. Peki manyetik alan varsa bir indüksiyon akımı var. İndüksiyon akımın yönü meşhur sağ el kuralı yöntemiyle bulunur. Arkadaşlar dört parmak akımı, baş parmak manyetik alanı. Şu yönde indüksiyon akımı bir yönde olsun. Akım buradan gelince manyetik alanda bu tarafa doğru olur. O zaman indüksiyon akımın yönü hangi yöne doğrudur? Bir yönü. Tekrarlayalım bunu arkadaşlar. Akım bu tarafa bu bobinden böyle geçince manyetik alanda sağ tarafa doğru olur. Peki bir, bobine bağlı direnç üzerinden bir yönünde akım geçer, doğru. Geçen akım da indüksiyon akımıdır, bir doğru. 2. Bobine bağlı dirençlerin iki yönünde akım geçer. İki yönünde akım geçmez, bir yönde geçiyordu, bu yanlış. 3. Bobine bağlı direnç daha büyük olsaydı direncin uçları arasındaki daha küçük gerilim oluşurdu. Arkadaşlar burada bobindeki dirence R'yi göstersem ve bunun üzerindeki volt V yazsam meşhur Ohm kanunu V eşittir I çarpı R'dir. Arkadaşlar buradaki direnç akıma bağlı değildir. Peki arkadaşlar akım değeri sadece bu akı değişimi sonucunda oluşuyordu. Bu sabit bir değer. Peki direnç daha büyük olsaydı volt da daha büyük olurdu. Daha küçük oluşurdu diyor. Bu yanlış. Cevap şıkkı yalnız bir A'dır.
Evet arkadaşlar, 8. sorumuz basit harmonik hareketten. Sürtünmeler ihmal edildiği düşey düzlemde yay sabiti K olan bir yayın ve uzunluğu L olan bir ipin uçlarının özdeş X ve Y cisimleri asılıyor. Yay denge konumdan bir miktar uzatılarak ip ise düşey konumdan bir miktar çekilerek cisimlerin basit harmonik hareketi yapması sağlanıyor. Bu durumda Y'nin periyodu X cisminin periyodundan büyük oluyor. Buna göre cisimlerin periyotlarının eşit olabilmesi için 1, 2, 3 işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir? Arkadaşlar cisimlerin kütleleri özdeş. Bunun kütlesini M kadar desem şu cismin de kütlesi M kadar olur. Peki yay sarkacının periyodunu burada yazsam. Yay sarkacının periyodu neydi? Duyar gibiyim. Tamek formülü vardı. T yay eşittir 2pi cismin kütlesi M bölü yay sabiti ne kadardı? K kadardı. Peki arkadaşlar ip sarkacının periyodu T, basit sarkacın periyodu T ip eşittir. Tolga formülü vardı. 2pi arkadaşlar kök içinde L bölü G'ydi. Arkadaşlar soruda Y'nin periyodu X'in periyodundan büyük. Periyotları eşit olabilmesi için ip sarkacının periyodu küçültülmeli. Tam tersi de Y sarkacının periyodu büyütülmesi lazım. Peki ip sarkacının periyodunu küçültmek için ip boyu küçültülmeli. G değeri artmalı, yer çekilmesi. Yay sarkacının periyodunu büyütmek için cismin kütlesi artmalı ya da yay sabiti azaltılmalı. Evet, yapılacak 4 tane işlem bunlar. Buna göre hangileri tek başına yapılabilir? 1. Her iki cismin kütlesini eşit miktar artırmak. Arkadaşlar kütle yalnız burada var. Kütleyi artırınca yayın periyodu artar. Periyotları birbirine eşit olabilir. Birinci ifade doğru. 2. Deneyi yer çekilmesinin daha büyük olduğu bir ortama götürmek. Arkadaşlar yer çekilmesi sadece burada var. Yer çekilmesi artarsa ip sarkacının periyodu azalır. Birbirine eşit olabilir. Doğru olur. 3. Y cisminin bağlı olduğu ipin boyunu artırmak. Arkadaşlar Y'nin bağlı olduğu L ipini artırırsam zaten bunun periyodu büyüktür. Daha da büyür. Bu ifade yanlış olur. Cevap şıkkı 1 ve 2 C olur. Evet arkadaşlar 9. sorumuz. Doğrusal su dalgaları şekildeki gibi iki engelin arasından geçerken kırınıma uğrar. Sabit derinlikteki dalga leğenine doğrusal su dalgalarına kırınımına ait modelleme aşağıdaki gibi veriliyor. Buna göre 1, 2, 3 nicelikli hangileri kırınımı etkiler? Arkadaşlar mini bir konu tekrarı yapalım. Kırınım şuydu. Dalgaların dar bir aralıktan geçerken eğrilmesi, bükülmesi olayına biz kırınım diyorduk. Kırınımın en önemli özelliği şudur. Doğrusal dalgalar arkadaşlar kırıldıktan sonra arkadaşlar dairesel dalgaya dönüyor. Peki arkadaşlar kırınım neye bağlı? Kırınım iki şeye bağlı. Bir, yarık genişliğine bağlı. Şu kapı genişliği W ve bir de gelen dalgaların dalga boyuna bağlı. Peki bir ile doğru, bir ile ters orantılı şöyle.
Kırınımın artması için yarık genişliği küçülmesi lazım. Yani W küçültülmeli, bir de gelen dalgaların dalga boyu büyütülmesi gerekir. Niceliktir hangileri kırınımı etkiler? 1. Su dalgaların dalga boyu. Arkadaşlar dalga boyu kırınımı etkiler. Dalga boyu artırsa kırınım da artıyor. Ona bağlıdır. Birinci ifade doğru. Su derinliği. Arkadaşlar dalga boyunun formülü lambda eşittir VT formülü var. Suyun derinliği artarsa da hızı artar dalgaların. Dalga boyu da artar. Dalgalar daha çok kırılır. Su derinliğine bağlıdır. İkinci ifade de doğru. 3. Engel arasındaki açıklık. Arkadaşlar engel arasındaki açıklık kırınımı etkiliyor. Yarık genişliği ne kadar küçülürse kırınım o kadar çok artıyor. Üçüncü ifade doğru. Cevap şıkkımız ne oluyor? Edirne'dir. Evet arkadaşlar, çok güzel bir soru geliyor. Bir gama fotonu atom çekirdeği yakınında çekirdek ile etkileşime girerek elektron pozitron çifti oluşturacak biçimde bozulmaktadır. Benzer şekilde bir parçacık ve o parçacığın antiparçacığın etkileşimi sonucu bir gama fotonu oluşabilmektedir. Yukarıdaki metinde bahsedilen olaylar K ve L denklemleriyle verilmektedir. Buna göre K ve L denklemleri için 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar mini bir konu tekrarı da yaparız soru içinde. K denklemine bir bakın. Gama fotonu bozunarak bir parçacığın kendisine bir de karşıtına dönüşmüş. E eksi dedi elektron, karşıtı E artı dedi pozitrondur. Arkadaşlar burada gama fotonun saf enerji bölünerek arkadaşlar çarpışarak arkadaşlar kütleye dönüşmüş. Buna da çift oluşum denir. Çift oluşum olayı. Peki arkadaşlar ikinci olay bunun tam tersidir. Tam tersi dediğimiz arkadaşlar bir parçacığın kendisi bir de karşıtı çarptığı an birbirini yok eder ve gama fotonu oluşur. Buna da çift yok olma diyoruz. Peki arkadaşlar buna göre hangileri doğrudur? 1. Her iki denklemde momentum korunur. Arkadaşlar tüm çarpışmalarda momentum korunur. Birinci ifademiz doğru. 2. Her iki denklemde enerji korunur. Arkadaşlar çarpışmalar esnek çarpışma olduğu için esnek çarpışmada enerji korunuyordu. İkinci ifade doğru. Her iki denklemde kütle korunur. Arkadaşlar kütle korunmaz. Şu denklemde bir bakın, enerji kütleye dönüşüyor. Bu denklemde arkadaşlar kütle enerjiye dönüşür. Kütle korumaz. Kütle ile enerji birbirine dönüşüyor. Üçüncü ifade yanlış. Cevap şıkkı 1 ve 2 C'dir. Evet arkadaşlar 11. sorumuz bir görüntüleme tekniği ile ilgili soru. Fizik biliminin gelişmesi mühendislik ve ile buluşarak sağlık alanında kullanılan MR, PET, ultrason cihazının üretilmesine olanak sağlamıştır. Bu cihazlarda görüntünün oluşma prensibi ile ilgili görüntüleme cihazı için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A.
Ultrason cihazında ses dalgaların canlı dokulara geçiş hızı ve yansıması kullanılarak vücudun iç yapısı eş zamanlı olarak görüntülenir. Arkadaşlar ultrasonda ses dalgaları kullanılır. A şıkkımız doğru. Biz yanlışı arıyoruz. B'ye geçelim. PET yöntemi bir nükleer tıp yöntemidir. Hastaya pozitron yayınlarak bozulan radyoaktif bir çözelti enjekte edilir. Arkadaşlar PET dediğimiz pozitron emisyon taramasında radyoaktif madde olan pozitron gönderilir. Kanserli hücrelerin nerelerde olduğu tespit edilir. B şıkkımızda doğru. C. Ultrason görüntüleme tekniğinde kullanılan dalgaların ve tekniğin canlıya bilinen hiçbir zararı yoktur. Arkadaşlar ultrasonda ses dalgaları kullanılır. Tabii yüksek ses dalgaları kullanılır. Ve şu an için bilinen herhangi bir zararı yoktur. C'de doğru. Peki D. MR cihazında X ışını radyasyonu uygulanarak vücuttaki hidrojen atomlarının çekirdeklerindeki protonlar kullanılır. MR dediğimiz manyetik rezonansta MR radyo dalgaları kullanılır. X ışınları kullanılmaz. D şıkkımız ne oluyor arkadaşlar? Yanlış. Evet arkadaşlar 12. sorumuz elektromanyetik spektrumda tayfta bulunan dalgaların özellikleriyle ilgili olarak 1-2-3 yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar elektromanyetik dalgaların sıralamasını yazalım. Arkadaşlar dalga boyu en büyük olan ilk önce radyo dalgalarından başlarız. Peki radyo dalgalarından sonra dalga boyu küçülüyor. Arkadaşlar mikrodalga ışınlar var. Daha sonra üçüncüsü kızılötesi ışınlar var. Daha sonra bildiğimiz görünür bölge ışınları kutu sayamam renkleri var. Onları da böyle yazalım. Kutu sayamam. Şu an arkadaşlar görünür bölgedeki ışınlar bunlar. Peki mordan ötesi mor ötesi ışınlar var. Daha sonra arkadaşlar X ışınları ve enerjisi en büyük, frekansı da en büyük olan gamma ışınları vardır. Arkadaşlar şu spektrumda bu tarafa doğru gidildikçe enerji artıyor. Enerji artıyor, frekans da artıyor ama dalga boyu ne yapıyor? Azalıyor. Hepsi aynı ortamda, havada, boşlukta aynı hızda ışık hızıyla yayılıyor. Buna göre hangileri doğrudur? 1. Dalga boyu en büyük olan dalgalar radyo dalgalar olup haberleşmede çok sık kullanılır. Arkadaşlar radyo dalgalarının arkadaşlar dalga boyu en büyük, haberleşmede en çok kullanılan onlardır. Birinci ifademiz doğru. 2. Bazı X ışınların frekansı ile X ışınları burada gamma ışınların frekansı birbirine eşit olabilir. Arkadaşlar arada keskin bir ayrım yoktur. Bunlar birbirine yakın, yani frekansları da aynı olabilir. İkinci ifade doğru. 3. Kırmızı renkli ışığın dalga boyu, kırmızı burada. Dalga boyu kızılötesi ışımanın dalga boyundan büyüktür. Arkadaşlar yanlış. Dalga boyu bu tarafa doğru gidildikçe artıyor. Kızılötesi ışınlar kırmızıdan daha büyük dalga boyuna sahiptir. Üçüncü ifademiz yanlış. Cevap şıkkı 1 ve 2 C'dir.
Evet arkadaşlar, 13. sorumuz bir ırmaktaki hareket sorusu. Sorumuz uzun, kısa yapalım onu. Arkadaşlar K noktasından yüzmeye başlayan bir yüzücü hedefi L noktasında ama akıntı nedeniyle M noktasına T sürede çıkıyor. M L arasındaki mesafe X kadar vermiş. Diyor ki yüzücü aynı büyüklükte hızla böyle değil de direkt K'dan M'ye çıksaydı ulaşma süresi ve M'ye olan uzaklığı nasıl değişir? Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Yüzücünün kendi hızının ucuna akıntı hızı eklenir. Bulduğumuz hız bileşke dik hızla karşı kıyıya ulaşır. Peki arkadaşlar yüzücünün şu dik hızını aynı büyüklükte K'dan M'ye olsa o zaman dik hız değeri ne yapardı? Artar. Peki hız artarsa karşı kıyıya ulaşma süresi T değeri ne yapar? Azalmış olur. Peki sapma miktarı. Arkadaşlar sapma miktarının formülü sapma miktarı eşittir B akıntı çarpı T'dir. Peki arkadaşlar yüzü ister burada olsun ister böyle dik gelsin. Akıntı hızı aynı etkiler, akıntı hızı sabit. Ama karşı kıyıya ulaşma süresi azaldığı için sapma miktarı da ne yapar? Azalmış olur. Arkadaşlar T de azalır, M uzaklığı da azalır. Cevap şıkkımız ne oluyor? Edirne'dir. Evet arkadaşlar 14. ve son sorumuz. Sürtünmesiz yatay düzlemde esnemeli iple duvara bağlanmış 5 kilogram kütleli K cismi ile 6 kilogram kütleli L cismi şekildeki gibi üst üste konularak L cismi yatay 30 Newton büyüklüğünde kuvvetle çekilmektedir. Sürtünme sadece KL cisimler arasında olup sürtünme katsayısı 0,8 olduğuna göre ipte oluşan gerilme kuvveti kaç Newton'dur? Evet, soru çözümüne başlayalım. Arkadaşlar ipteki gerilme kuvveti soruyor, ona T diyelim. Peki arkadaşlar arada cisimler arasında sürtünme var. Şu aradaki sürtünme kuvveti çift yönlüdür. Yani birisi için bir tarafa, öbürü için diğer tarafa doğru. Arkadaşlar L cismini bu tarafa doğru çekince L'ye şu yöne doğru bir sürtünme kuvveti etkiler. Aynı büyüklükte ama ters yönde K'ya bu yöne doğru aynı sürtünme kuvveti etkiler. Unutmayın, üst üste olan cisimlerde sürtünme kuvveti etki tepki kuvveti gibidir. Kuvvetler büyüklükçe eşit ama yönce terstir. Peki bu aradaki sürtünme kuvveti. Sürtünme kuvvetinin genel formülü Kn. Şu anda N de normal kuvvette arkadaşlar bu cismin ağırlığı mg kadardır. KMG kadar bir sürtünme kuvveti vardır. Peki K değeri 0,8. N dedi şu cismin sürtünme burada olduğu için bunun üstündeki kütle 5 çarpı G değeri 10. Sıfırlar birbirini götürünce 8 çarpı 5'ten sürtünme kuvvetinin değeri ki o maksimum değeri olacak 40 Newton kadardır. Peki arkadaşlar başlayalım.
L cismi hareket eder mi? Arkadaşlar L cismini 30 Newton'la bu tarafa doğru çektiniz. Ama sürtünme kuvvetinin maksimum değeri 40 Newton. O zaman sürtünmeden daha büyük olmadığı için L cismi hareket etmez. Hareket etmeyince net kuvvet nedir? Sıfır. Net kuvvet sıfırsa sağa gidenler sola giden eşit. Yani sürtünme kuvveti 40 Newton olmasına rağmen arkadaşlar 30 Newton'luk değer bizim için yeterli olur. Peki burası 30 ise arkadaşlar KL arasında oluşan sürtünme kuvvetinin değerleri hep aynıdır. Şu 30 ise burası da 30. Arkadaşlar bir sistem dengedeyse sağa giden sola giden eşit. İpteki gerilme kuvveti de direkt 30 Newton kadar. Cevap şıkkımız ne oluyor? Ceyhan'dır.